Maşallah, maşallah, maşallah.
Abi şimdi ben sana video atacağım. Makinemi kendime özel yaptım yani. Fanlı manlı sistem yaptım yani, normal makine değil. Yani ben buna bir 758 lira fazladan harcama yaptım. Şalter yaptım. Düğmeli yaptım. Anladın mı abi? Ben onu 12 voltunu Mustafa abiye 6 bıçağı verdim kaç ay evvel. Bu 24 abi. Bak abi bak. Hiç değil değil. Maşallah maşallah. 41 kere maşallah. Abim alırsan makinemiz burada. Yakında da Mustafa abi ziyaret edeceğim. Kozan'a geleceğim. Konuşuruz abi. Çayımızı içmeye. Maşallah 41 kere maşallah 41 kere.